Dava edeceğim.
Ya nefret ediyorum bu şeyden ya, Fix'ten.
Hmm. Buraya on K D P S'im var.
Alperen abi tanksın, kendine gel lütfen ya, rica ediyorum.
<laughs>
<laughs> Yani lütfen ya.
Aa, Alperen vuruyor ya. Ben niye? Valla açtım, açayım, açtım da Al, Al, Alperen'e ne oldu ya? Cem açsın. Alperen açtı zaten de.
Açamam şu an, kaçmakla meşgulüm.
Dur, stun yiyor değil mi bunlar?
Alın size şöyle bir de ring atayım.
Of. Tamam, çok güzel oldu. Ya bu bunlar çok kötü vuruyor ya. O kadar vuruyor muydu bunlar?
Allah aşkına vurun şunu. Aa!
Ya ölüyor, kendi kendine ölüyorlar zaten de.
Aa!
Hoş!
Hmm, Vallahi ben görünmez oldum.
Nefret ediyorum. Nefret.
Biri gitti. Öbürkü de gitti. Üf be.
Bir es alabilir miyim?
Aa, Allah'ın cezası.
Abi bir es alabilir miyim?
Ne oldu ki öyle üstüme üstüme geliyor.
Hazır mıyız?
Dur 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 dur
Değilim, dur.
Dur dur dur.
dur.
Dın dırı dırı dın dın.
Dur dur sabır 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 sabır. Hadi. <laughs>
Beyefendi keseceğiz.
Hazır mıyız?
Merhabalar. <laughs>
Go go go.
Dın dırı dırı dın dın dırı dırı.
Aa.
Sabah sabah.
Ya, ya, şey bir dakika. İntihar, intihar atmayı unutmayın.
<chuckles>
Atla gel atla.
Bir şey olmaz.
Sabaha kadar. <laughs>
seksen yedi, doksan, geri kaçacağız. doksan altı, ben geri geri geri.
Siz geri kaçacaksınız. Benim olduğum yere değil bak. Tamam mı?
Bak ben geri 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 geri. Emrah, Emrah beni tut. Emrah beni tut.
Bak yavaş yavaş alın bak. Ne olur yavaş yavaş alın. Sakin. Sakin.
Ben almıyorum. Geliyor vallahi şu an top.
Tamam mı? Hah, hadi yavaş yavaş.
Alayım mı diğerini?
Tamam. Teşekkür ettim.
Bu ne?
<laughs> Kovayla.
Yine böyle çekeceğim. Aa, Daffy Duffy'ye geliyor.
Tamam tamam. Tamam, ben önde ben varım, bana vurdu.
Tamam. Yine burada duracağız.
Ya ben arkadayım, bana hayvan, hayvan etiymiş.
Tamam mı? O, o.
Geri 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 geri.
Abla tamam bağırma.
Pardon. Yavaş bir, bir tane aldım. Oo.
Yavaş alın, yavaş alın.
Tamam almayın, almayın. Yavaş olun siz ya.
İyi o zaman. <laughs> Teşekkür ederim. Artık bonjour, bonjour. Kime gidiyor?
Emre abi.
Bir dakika ya.
O da benden kaçtıkça kaçıyor.
Bana vur. doksan üç, doksan dokuz ben kaçar. Tek tek alalım ha. Çünkü çok vuruyor.
I need to get close.
Bak ben bu tarafa doğru çekiyorum. Tamam mı?
bir, heal, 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 heal. iki, üç.
Abi yavaş almayın, durun. Sabır.
Tamam. Bir tane arkada kaldı.
I need more mana.
Tamam.
Okuma, dur dur. Şunu alın artık.
My mana is low. Not enough mana.
Ay ay ay.
My mana.
Bu kafamı attırdı. Burst açacağım.
Allah.
Jack.
I need
Kaçın.
Abanacağım ne var ne. Ay,
Abla ikinciyi niye aldın? Ö- ölelim mi istiyorsun?
yani yakında dedim şey olmasın.
not enough mana.
Da ölüyoruz.
Bosa mosa.
Şunu alın. Ben öleyim.
Ben alamıyorum. Boss alsın. Olmadı.
He, boz.
<laughs>
<laughs> Bence mantıklı.
Bak ya. Ben healer'ı korumak için yanına gireyim. Healer benden kaçıyor kafa atacağı zaman.
I need more I need mana.
İşte gerçek bir iyidir.
Evet.
Our target lies deep within the prison.
Tebrik ederim. Bravo.
Let not
Yalnız herkesin canı full değil. Full olması lazım.
Çekeyim mi odayı?
Full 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 full'e.
Çek. Çek diğer odayı.
Freya.
Evet.
Canın yüzde yetmiş üstü olsun ki.
Vallahi olur inşallah abla. <laughs> Yani.
Valla ikisine interrupt attım. Daha bir şeyim kalmadı. Bir tane de stun attım. Bunları kesince bunları kayıtlamamız lazım ya. Valla hiç uğraşmayalım.
A- Abi daha burada şeyler var.
Evet ya. Dur gelir onlar nasılsa. Bunlar bir ölsün. Ben vallahi kaçıyorum ha. Ya E- Ed varmış burada bir tane, onu kesmemişiz. Bunlar şey de yemiyorlar değil mi? Oy oy oy. Ne çabuk vuruyor bunlar ya.
Ne saçmalık ya. Edlerden daha çok vuruyor ruhları.
Benim aptal petlerim öldü.
Ha, saçmalık bence ya.
Hava.
Tamam, Emrah çözdü bu işi. İnşallah. İnşallah. Ha, ne güzel. Ederim. Yo, dolma saramam ama sana kuzu pirzola mangal yaparım. Hemen mangal, mangal sabah akşam mangal yaparız istiyorsun.
Hava.
Yok, makarna kimse yok.
Şey, eee, vurun isterseniz. Siz bilirsiniz tabii.
Aa, arkada mıymış?
Ay unuttum ben bu adamı ya. Üf, ay. Aslında benim bir problemim
Oğlum bu ne vuruyor? Aman tanrım.
Belayı veriyor sanırım burada.
Ay ay ay.
kaçtım son anda.
Ah.
İkinciye ben ölürüm.
Dörtler neredeydi benim burada.
Ay. Niye? Onun neyisi var? Onu ben yerim. Sana ben pirzola yaparım. Ya da ha, beraber de yeriz. Tamam. Ya beni kurtarın.
Abla kendimizi kurtaramadık. Beni kurtarın. <laughs> Ben ölüyorum.
Hatta onun içindeyken direkt çeker çekmez beş at dışına çık onun.
Oluyor mu öyle şey? Tam atak.
Evet ben mesela şey atıp çıkıyorum direkt onun içinden.
I am nearly out of mana.
Aa.
Tamam.
<clears throat> Hmm, dur. Bu bir şey öğrendik.
Şu çok lazım olacakmış gibime geldi. Ben şunu bir aldım.
Hava.
Hazır mıyız?
yüzde yirmi mi alsam?
Ben shield'ı aldım geçtim direkt. Çok lazım <laughs> olacak gibime geldi.
Ş- Shield yüzde yirmi shield can veriyor. kırk beş saniyede bir yüzde yirmi veriyor.
Evet.
Yürüsene be.
Potion mu alsam? Potion alayım ya sen.
Sebastian mı? Sebastian'ı.
Açıyorum.
Açma açma açma.
Açma dedin, aç açmadım ha.
Açmadım. Tamam abla açma.
Geri geri ben kurtuluyorum hemen de. Ya bu hafta kötü haftaymış ya. Üf.
Yo, şu etler çok vuruyor ya. Tamam, kaç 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 kaç. Vallahi hiç uğraşamam sizle. Al, sana attım kaçtım. Daha şöyle bir şey yapayım. Daha da yavaşlasınlar. Ha. Eren vursun uzaktan onun petleri. Tamam işte. Açayım mı?
Dur dur.
Odaya mı giriyoruz, sağa mı gidiyoruz?
Oda
Ha gidiyoruz.
Bir de sen şeyini, şeyini niye açmadın?
odaya gireceğiz ama.
Shield'ını. Ya şunu açayım. Niye açtırmadın ki bana?
Dur abla açacağız, sakin ol.
Odadakileri için harcayacak abla onu.
Hmm.
Odada daha fazla mob var ya.
Tamam.
En yüksek value'yi alacağız.
Geri. Ay, ay çekmedim. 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 Ay çektim bir tane.
Bu, bu nereden geldi ya? Abla onu
Ben bir
Uçuyordu.
nerede çekti?
felrush attım. Bir tane kuş geldi oradan.
Tamam hadi. Şunu öldürsene de be.
Tamam.
Kaçma.
Açıyorum. Açtım.
Aç aç.
Çocuklar bir problemim var.
Ne oldu?
Acil bir şey. <laughs> Çişim geldi. Ya bir otuz saniye bana A F K geliyor.
İşesin gelsin, ne yapalım?
Gelin gelin siz.
Gir abi gir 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 gir.
Altına mı işesin kadın?
<clears throat> Odanın hepsi.
Deneme ya. Abla yok zaten.
Murat tam selalık oldu zaten. Efendim abi. <laughs> Abi karnım acıktı. <laughs>
Ben sana yedim.
Oy. O hortumu var ya. Neyse. <laughs> Bir şey derdim de. Demeyeceğim. <laughs> İçimde hissettim <laughs> abi hortumu.
Hayda.
Silence yedim ya.
Ben de time serim yoksa öldürmüştük onları.
Ay. O da öldü adam.
Ağzımı kesti.
<laughs> Evet evet.
Geldim. Oo, ne oldu size ya? Warp mı yediniz? Bir beş dakika şey oldu, bir otuz saniye kaç.
Abla sen yoksun diye öldük ya.
Ah,
Abla vallahi mesanen yüzünden wipe yedik ha.
ah, aynen. Kusura bakmayın.
Estağfurullah be abi, yana- yanarsa yansın boşver.
Mesela otuz o bir dakikada elim elim yıkayacağım onunla. Oh be.
Kaç.
Ha, ben olmayınca olmuyor değil mi? İstanbul'dan.
Olmuyor vallahi.
Evet. Aynen. Ha, iyi kesmişsiniz ama. Burada adam mı vardı? Bir şey vardı. Ha, İtekliyormuş bir de bu. Hadi. Burst'ün bir gelse burst bile açacağım da.
Alo.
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 Bir saattir bağırıyorum.
Sen bir gittin geldin <laughs> abi şöyle bir.
Abi vallahi Allah razı olsun, ne güzel söyledin düştün diye. Ya hortumu içime, içime yedim dur.
Ay size pardon. Ha, dur ben burst'üm gelmiş tamam. Ya eller bir taraftan, numara bir taraftan. Üf.
Bok var bana atıyorum bok.
Vallahi en iyisini yapıyor Alperen.
Kötü sıfırladım abla ya.
Ee,
Da lazım. Yoksa ne ben kendimi iyileştirebiliyorum
evet.
ne de heal alabiliyorum ya.
Ya şunu kesemedim bir tane.
Yani böyle yapmak zorundayım bu hafta.
Üf, sonunda öldü. Ay ay.
Hazır mıyız?
Daha bir tane var.
Hadi.
Tamam, ölmedim mi?
Ruh geliyor. <clears throat> İki tane kırmızı geldi.
Sıkıntılı olan buydu herhalde ya bu tek.
on K vuruyor.
Bu mu?
Oha.
Hadi gidelim.
Git içine be. Uğraşamam seninle. Ay. Bunlardan da şey çıkıyor mu? Ruh çıkıyor mu? Ay.
Artı üçleyemeyiz ama artı birlesek <laughs> birleyemeyiz de.
<chuckles>
Abi bi- <laughs> birleyemeyeceğiz bir hafta zaten.
Biz bitir bit bitir bit, bitir.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim abla. Bir sonraki boss'ta bilmiyorum.
Ay evet ya.
<laughs>
Ama sen iyi tanklarsan olur bence. Biraz uzağa götür ortadan.
Yo.
Bence ta-
Bu boss'u diyorsun değil mi abi sen şu an gittiğimizde ikinci boss.
Var var var. Aynen ya. Messi yok, takım her şeyi de tank işte biraz şey. <laughs> Bu tank bu hafta zor biliyor musun tanklar onun için.
Ay,
Sava.
Kret mi alayım şey mi alayım ya?
Sava.
Ee, yok ya şunu alayım değişik bir şey alacağım. Bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta tanklar için zor.
Sabah sabah. Şimdi benim en sevdiğim boss'a gidiyoruz.
biraz çılgınlık mı yapsak ya?
Abla siz şimdi izleyin burayı. Benim yayını <laughs> izleyenler bile.
Evet.
Your kind
Burst'üm yok abi.
Abla açacağım mı?
with so
Ay.
Ay, nasıl açacağım bir dakika.
many secrets to uncover.
Normal açacaksın abla.
Açacağım da. Ha, ortada bir şey çıktı.
Prevail.
Ölme ölme tamam.
Ölüyorum. Ölmüyormuş.
Ha.
<laughs>
Şu Ed'lerin rengi mengi mesela yeşil falan olsa ruhların anlayacağız da kime ne vurduğumu bilmiyorum yani. Ay şu arkada var ben onlara vuracağım. Şans.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
Sava.
Ay, hayır iyi değilim de.
Artık öldürün şunları la.
E, ölmüyorlar vuruyor mu ölmüyorlar.
Dayı çok çektin birazcık.
Yok yok iyi iyi. Burst'um olsa tamamda da burst'um gelmedi. Öyle.
Sen şu, şunları arkaya getirsene biraz. O,
Ben biraz cast yapamadım yani skill'den kaçmaktan.
ben de.
O kadar çok attılar ki hala atıyorlar ya. Ne dedim abi ya? İki defa ipten aldım biliyorum.
Hmm.
<laughs>
Şey yani hayır iyi değilim demek için de samvapa. Savan iyiyim. Savapa.
My mana
Savapa.
Abla,
is low.
Ah, so you do.
abla farklı bir şey kullanıyor mu <laughs> bunlar?
Hmm.
Well,
O zaman yok. Sava dediği zaman ben sen bana sava dedim ben de savapa dedim. Ya da sanvapa. Asıl normali. İyi değilim demek.
Emrah abi neredesin Emrah abi?
Hayda.
O tank dalar.
Atmadım ki.
Tank artı beş diyecek de ondan. Oo, fulledi.
Ya. Root yiyip duruyorum.
Herkes girsin. Herkes girsin içeri lütfen. Yeşilin içine de canlarımız ortak hale gelsin.
<chuckles>
Dırı dırı dın dın dırı dır.
Not enough mana.
Öldüm bu sefer. Aa, öldüm evet öldüm.
I need more mana.
Yok abi <laughs> yeter zaten.
My mana is low.
Hani ekstralar oynadım ben orada. <chuckles> Şu büyüğü kessek iyiydi ama ya.
Aa, kolay.
Koşup geliyor hemen.
Ben kaç ben kaçarım. Aa, stun attı bana. Geri zekalı.
<chuckles>
Aptal herif. Pons. Tam kaçıyordum.
<laughs>
Bir çılık diye bir ses geldi. Baktım kıpırdayamıyorum.
Ee,
Hayır, hayır ya, ne olur ya, yapma ya.
Al- Alperen abi tut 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 geldim tut.
Oğlum beni beni rootladılar ya.
Tut. Am- ama böyle olmaz ki.
İşte ben de Ruth.
Zaten. Bonjour bonjour.
Bonjour, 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 bonjour.
Neyse ben bir yemek.
<clears throat> Ça va, ça va pas.
Ay.
Ça va, ça va.
Vallahi sabah sabah hiç olacak iş değil.
Ben, ben bir yemek bir yemek yiyeyim ya dur.
Öleceğim artık.
Dur bir yemek.
Evet.
Allah geldir, Allah geldirsin, ağlatmasın.
<laughs>
Ay, bir yemek yiyelim şöyle.
Ay, ay.
Bir de şu tankın kafasını niye işaret koyamıyorum ben ya? Ha sağ olasın. Şu büyüyü öldürseydik iyiydi aslında.
Sabah.
Çok azdı canları ya. Tamam. İşareti koyduk mu?
Koyduk.
Bundan sonra ölmeyiz. Hadi bakalım.
Tamam fazla çekme. Aa kaçtım ama. Aha. Ama prokladı benim şey.
Of.
Tava yapıyor bana.
Bu boss nasıl olacak ya? Vallahi bilmiyorum ya.
Ona bak. Bir kenarda kolay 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 yok yok.
Abi ver Sela'yı işte geç.
Bak.